Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. K P S S tarih soru çözümlerimize es kesmeden devam ediyoruz. Geldik yeni denemeye. Biliyorsunuz ki öncesinde dokuz tane deneme paylaşmıştık. Oynatma listesinden hepsine ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Hadi bakalım ilk sorumuz. Talas Savaşı'ndan Müslüman Arapların safına geçerek savaşın kazanılmasında etkin rol oynayan topluluk veya boy aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi değerli arkadaşlarım, Peçenekler tarihte devlet kuramadılar. Uzlar yani Oğuzlar Malazgirt Savaşı'nda Alparslan'ın tarafına geçtiler. Karluklar doğru cevabımız, ekstra bilgiyi vereceğim. Kıpçaklar Rusların Igor destanına konu olmuşlardır. Sakalar yani İskitler en önemli hükümdarları Tomris Hatun'dur. Değerli arkadaşlarım, ayrıca Karluklar Karahanlı Devleti'nin kurulmasında da etkin rol oynamıştır. Dikkat! İkinci sorumuz. Türk İslam tarihi ile ilgili aşağıda verilen kavram eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Şimdi köke dikkat edelim. Hangisi yanlıştır değil mi? Kervansaray tüccarların konakladığı yer. Tamam, bunu biliriz. Bimaristan hastane. Tamamdır. Kapan değerli mücevher ve kuma... Oho, bunu burada bırak bırak bırak. Şöyle askeri vali anlamı taşırken muhtesibe biz çarşı ve esnafı denetleyen kişi diyoruz. Ancak değerli arkadaşlarım, kapan tek cins malın satıldığı yerdir. Anlaştık mı? Peki hocam, değerli mücevher ve kumaşların satıldığı yerleri biz ne diyoruz? İşte biz ona bedesten diyoruz. Kaydediyoruz. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuz. Yukarıda sözü edilen gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Bu olay sonucunda Haçlılar amacından saparak İstanbul'u işgal etmiş ve Latin Krallığı'nın kurulmasına olanak sağlamışlardır. Birinci Haç Seferi'nde Haçlılar galip geldi. Birinci Kılıç Arslan merkezi İznik'ten Konya'ya taşıdı. İkinci Haç Seferi'nde Türkiye Selçuklu Devleti galip geldi. Moğol istilası Türklerin batıya doğru göçüne sebep oldu. Kavimler göçü biliyorsunuz ki Balamir'in başlattığı harekettir. Hareketten sonra Roma ikiye ayrılmıştır. Dördüncü Haç Seferi doğru cevabımız olacaktır. Amacından sapan sefer diyoruz bu sefere. Dördüncü sorumuz. on dördüncü yüzyıl Osmanlı tarihi ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Sizden kuruluş dönemini istemişim değerli arkadaşlarım. on dördüncü yüzyıl. Haçlılarla ilk savaş, ilk savaş gerçekleşti. Hangi dönem? Birinci Murat dönemi. Savaşın ismi Sırpsındığı Savaşı. Doğru. İlk gümüş para bastırıldı. Bastıran kimdir? Orhan Bey'dir. Doğru. İlk düzenli ordu kuruldu. Kuran kimdir? Orhan Bey'dir. Doğru. Müsa Oho, bunu burada bırak. Balkanlarda ilk yenilgi alındı. Hangi yenilgi? Ploçnik yenilgisi. Doğru. bin üç yüz seksen sekiz. Ancak müsaade sistemini getiren Fatih Sultan Mehmet Han'dır değerli arkadaşlarım. on dört değil on beşinci yüzyıla tekabül ediyor. Yükselme dönemi.
Beşinci sorumuz. Osmanlı'nın dünya gücü olduğu dönemde Şah İsmail tarafından kışkırtılmış olup Antalya ve çevresinde çıkan ayaklanma aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi Suhte, medrese öğrencilerinin çıkardığı ayaklanmadır. Celali özellikle on yedinci yüzyılda etkisini gösteren büyük ayaklanmalardır. Baba Zünnun, Kanuni Sultan Süleyman döneminde ortaya çıkan isyandır. Şeyh Bedrettin Osmanlı tarihinin ilk dini nitelikli isyanıdır. Cevabımız Şahkulu Baba Tekeli isyanı olacaktır. Hangi dönem? İkinci Beyazıt dönemi. Altıncı sorumuz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Seyfiye sınıfına mensuptur? Osmanlı Devleti'nde yönetici sınıf Seyfiye, İlmiye ve Kalemiye olmak üzere üçe ayrılır. Ben sizden Seyfiye'yi istemişim. Seyfin kelime anlamı neydi? Kılıçtı değil mi değerli arkadaşlarım? Burada asker ve yöneticiye bakacağız. Kazasker, kadı ve müderris ataması yapar. Bu kişi ilmiye sınıfına mensuptur. Nişancı yazışmalara bakar. Kalemiye mensuptur. Müderris günümüz öğretmendir. İlmiye sınıfına mensuptur. Vezir, doğru cevabımız Reisülküttab Dışişleri Bakanı'dır. Kalemiye sınıfına mensuptur. Ancak vezir yönetici kesimde olduğu için Seyfiye sınıfına mensuptur değerli arkadaşlarım. Yani idarede olduğu için. Öyle düzeltelim. Cevabımız D şıkkı. Yedinci soru. Osmanlı tarihinde defterdarlık makamı hangi padişah döneminde oluşturulmuştur? Günümüz Maliye Bakanı'dır değil mi? Sınırlar genişledi. Orhan Bey döneminde ilk düzenli ordu oluşturuldu. Fatih Sultan Mehmet Han döneminde divanın başkanlığı sadrazama bırakıldı. Osman Bey döneminde e, daha yavaş yavaş, daha devlet olunmamış değerli arkadaşlarım. Çelebi Mehmet Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu olarak bilinir. Murat Hüdavendigar doğru cevabımız olacaktır. Dikkat! Sekizinci sorumuz. Osmanlı Devleti Bucaş Antlaşması'nı hangi devletle imzalayarak batıda en geniş sınırlara ulaştı? Bakın, batıda en geniş sınır. Ruslarla bu dönemde Çehrin Antlaşması imzalandı. Yani Bahçesaray. Venediklilerle hangi antlaşma imzalandı değerli arkadaşlarım? Aslında antlaşma değil de bu dönemde Venedik'ten Girit Adası alındı. İran ile Kasr-ı Şirin gibi önemli bir antlaşma imzalandı. Lehistan doğru cevabımız. Çünkü Osmanlı Devleti e, en geniş sınırlara on yedinci yüzyılda ulaşıyor. Fransa tarihte dost eli olarak bilinir. Cevabımız Lehistan olacaktır. Günümüz Polonya. onuncu sorumuz. Buna göre Osmanlı tarihinde ilk daimi elçilik nerede açıldı? üçüncü Selim döneminde ilk daimi elçilik Fransa'da açılmak istenmişse de Fransız ihtilalinden dolayı başka ülkede açılmasına karar verilmiştir. O ülke İngiltere'dir. Birazdan daimi elçinin ismini vereceğim. Avusturya, Almanya, Rusya ve Polonya'yı vermişim sizlere. Avusturya ile ilişkiler on sekizinci yüzyıldan sonra birazcık iyileşmeye başlayacak. Almanlarla on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru bağlar güçlendirilme yoluna gidecek. Ruslar tarihte Osmanlı üzerinde emelleri olan büyük devletlerden biri. Polonya az önce bahsettik, günümüz Lehistan'dı. Cevabımız İngiltere. İlk daimi elçi Yusuf Aga Efendi'dir değerli arkadaşlarım. Londra'da açıldı elçilik.
onuncu sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi ikinci Mahmut dönemi gelişmeleri arasında gösterilemez? Önemli bir dönem Ö S Y M tercih ediyor. O yüzden yıldızı bıraktım. Mürur yani geçiş belgesi getirildi. İlk özel gazete, bunu burada bırakacaksın. Dikkat et köke. Yeniçeri Ocağı kaldırıldı tarihte biz bu olaya vakayı hayriye diyoruz. Balta Limanı Ticaret Antlaşması İngilizlerle imzalandı ve Osmanlı yarı sömürge durumuna düştü. Navarin olayı gerçekleşti ve Osmanlı donanması Navarin'de yakıldı. Cevabımız B şıkkı. Özel gazete Tanzimat dönemine tekabül etmektedir değerli arkadaşlarım. İkinci Mahmut döneminde resmi gazete Takvimi Vekaya çıkarılmıştır. on birinci soru. Berlin Antlaşması'ndan sonra İngiltere Mısır'ı işgal ederken Fransa Tunus'u işgal etmiştir. Yaşanan gelişmeler sonucu Osmanlı hangi devletle bağlarını güçlendirme yoluna gitmiştir? Burada yine denge politikasına başvuracak. Fransa ile İngiltere düşman olmuşsa güçlü bir devlete yanaşacaksın. Avusturya Macaristan İmparatorluğu yavaş yavaş ilişkiler güçlenmeye başlayacak, bu değil. Ruslar sürekli düşmanca tavırlar sergilemişlerdir. İtalyanlar gözünü Trablus'a dikmişlerdi. Yunanistan zaten ilerleyen zamanlarda Osmanlı'dan toprak talep edecekti. Cevabımız Almanlar olacaktır ki zaten Birinci Dünya Savaşı'nda da beraber hareket edecekler. on ikinci sorumuz. Osmanlı Devleti'nde imtiyazlı eyaletler iç işlerinde serbest, dış işlerinde Osmanlı'ya bağlı, hal, bağlı halde olmak zorundaydı. Aşağıdakilerden hangisi bu eyaletlerden biri olarak gösterilemez? Şimdi değerli arkadaşlarım, İmtiyazlı eyaletler iç işlerinde serbest, dış işlerinde Osmanlı'ya bağlı. Erdel, Eflak, Boğdan, Hicaz, Kırım bunlar imtiyazlı eyaletlerdir. Ancak Tunus, Cezayir, Mısır gibi yerler sadece aleni eyaletlerdir değerli arkadaşlar. Anlaştık mı? Dikkat ediyoruz. on üçüncü sorumuz. İkinci Meşrutiyet'in ilanı sırasında Osmanlı'dan ayrılarak bağımsızlığını kazanan devlet aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi azınlıklar Osmanlı'dan nasıl ayrıldı onları bilmemiz lazım. Sırbistan Berlin Antlaşması ile Osmanlı'dan ayrıldı. Bulgaristan doğru cevap. Arnavutluk birinci Balkan Savaşı'ndan sonra Osmanlı'dan ayrılan son azınlık oldu. Karadağ yine Berlin Antlaşması. Yunanistan Edirne Antlaşması ile Osmanlı'dan ayrılan ilk azınlık oldu. Cevabımız Bulgarlar olacaktır. on dördüncü sorumuz Mustafa Kemal'den soru geliyor. Mustafa Kemal Paşa'nın ben inkılap ruhunu ondan aldım dediği kişi aşağıdakilerden hangisidir? Ziya Gökalp Mustafa Kemal'i Türkçülük alanında etkiledi. Jean-Jacques Rousseau ve Voltaire gibi isimler Mustafa Kemal'i daha çok milliyetçilik yönünden etkilemeye çalıştılar değerli arkadaşlarım. Fransız ihtilalinin etkisinden dolayı. Tevfik Fikret doğru cevap. Namık Kemal vatan şairi olarak bilinir değerli arkadaşlarım. Cevabımız Tevfik Fikret olacaktır.
on beşinci soru. İstiklal Harbimiz adlı eseri kaleme alan komutan aşağıdakilerden hangisidir? Ali Fuat en önemli eseri sınıf arkadaşım Atatürk'tür. Moskova Hatıraları da diğer önemli eser. Mustafa Kemal Paşa'nın en önemli eseri Nutuk'tur değerli arkadaşlarım. Kazım Karabekir doğru cevabımız. İsmet Paşa İnönü Savaşları'nı komuta ettiği ilk başbakandır. Rauf Orbay'ın en önemli eseri Cehennem Değirmeni'dir değerli arkadaşlarım. Hamidiye kahramanı. Cevabımız Kazım Karabekir olacaktır. on altıncı soru. İngiltere'nin sömürge yollarını kesmek ve Mısır'ı geri almak için Osmanlı Devleti tarafından açılan cephe aşağıdakilerden hangisidir? Sizden taarruz cephesini istemişim değerli arkadaşlarım. Irak cephesi savunma cephesidir. Kutül Amare zaferi yaşandı. Suriye Filistin savunma cephesi Mustafa Kemal görev aldı. Kanal doğru cevabımız. Kafkas'ta Enver Paşa var. Buradaki amaç Rusya'yı oradan çıkarmaktı. Çanakkale cephesi savunma cephesidir. Başarıyla tamamlandı. Cevabımız Kanal olacaktır. Sonuç başarısız. İngilizler daha güçlü. on yedinci sorumuz. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra milliyet esasına göre kurulmayan devlet aşağıdakilerden hangisidir? Hatta bu devlet ve birlikte vereceğim devlet İkinci Dünya Savaşı'na sebebiyet verecek. Türkiye milliyet esası, Polonya milliyet esası, Yugoslav değil, Macaristan milliyet esası, Estonya milliyet esası. Ancak Yugoslavya ve Çekoslovakya değerli arkadaşlarım milliyet esasına göre bağımsız olmadılar. Çok uluslu yapıda bağımsız oldular. Bu da İkinci Dünya Savaşı'na sebebiyet verdi. on sekizinci soru. Amasya Genelgesiyle kurulma kararı alınan temsil heyetiyle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Dikkat! Erzurum Kongresi'nde sadece Doğu illerini temsil etti. Tamamdır. Sivas Kongresi'nde ulusallaştı. Tüm ülkeyi temsil eder hale geldi. Başkanlığını Mustafa Kemal Paşa yaptı. Bunu da biliyoruz. Amasya görüşmeleriyle resmen tanındı. Tamamdır. Hakimiyeti Milliye Gazetesi bu dönemde çıkarılmadı. Hakimiyeti Milliye Gazetesi birinci T B M M döneminde çıkarıldı. Temsil heyeti döneminde Sivas Kongresi'nden sonra hangi gazete çıkarıldı? Şunu silelim. İrade-i Milliye Gazetesi çıkarıldı. Cevabımız E şıkkı olacaktır. dokuzuncu sorumuz. on dokuzuncu sorumuz. Birinci T B M M'nin ilk askeri bir siyasi başarısı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi Damat Ferit'in istifası temsil heyetinin ilk başarısıdır. Karıştırmıyoruz. Londra Konferansı'na davet edilmesi Birinci İnönü Savaşı'nın sonucudur. Lozan'a tek temsilci olarak gidilmesi amaç neydi? Değerli arkadaşlarım, ikilik çıkarması, çıkmasını engellemekti. Ki zaten öncesinde saltanat kaldırılmıştı. Fransızlarla Ankara Antlaşması Sakarya Savaşı'ndan sonra, ancak ilk başarıyı sizden istediğim için ilk başarı Gümrü Antlaşması olacaktır. Dikkat! yirminci sorumuz. Londra Konferansı sırasında Kont Sforza ile yaptığı görüşme sonucu yüzünden görevinden alınan kişi kimdir? Bunun yerine Yusuf Kemal'i getiriyorlar değerli arkadaşlarım. Ali Fuat Moskova'da Moskova'da görev alıyordu. Bekir Sami doğru cevabımız. Rauf Orbay, İsmet Paşa değil değerli arkadaşlarım. Cevabımız Bekir Sami Kundu olacaktır. Bekir Sami'yi görevden alıyorlar, yerine Yusuf Kemal'i getiriyorlar. Dikkat! Kont Sforza kimdir biliyor musunuz? İtalyan temsilcidir. onuncu sorumuz.
Türk düşmanı İngiliz George Lloyd hükümeti hangi gelişme sonucu istifa etmiştir? Şimdi Fransa'nın Ankara Antlaşması'nı imzalamasıyla İngilizler yalnız kaldı. Bu değil. S S C B'nin T B M ile Moskova Antlaşması'nı imzalamasıyla ilk taviz Batum verildi. Mudanya doğru cevabımız. Birinci Yunan Savaşı'nın kazanılmasıyla önemli başarılar beraberinde getirildi. En önemli başarı Londra Konferansı. Ankara'da yeni bir meclisin açılma sebebi Osmanlı Mebusan Meclisi'nin dağıtılmasıdır. Cevabımız Mudanya Ateşkes Antlaşması olacaktır. Ateşkes Antlaşması'ndan sonra George Lloyd istifa etmiştir. yirmi ikinci sorumuz. Çok partili hayatın gerekliliği ve kadınların seçme seçilme hakkına sahip olması hangi ilkeyle doğrudan bağlantılıdır? İki önemli anahtar kelime vermişim sizlere. Ona dikkat edelim. Devletçilik, anahtar kelimelerimiz sermaye, birikim ve kalkınmadır. Halkçılık, en önemli anahtar kelimeler eşitlik ve adalettir. Laiklik, en önemli anahtar kelimeler akıl ve bilim, din ve vicdan hürriyetidir. Milliyetçilik, en önemli anahtar kelimeler milli birlik ve beraberliktir. Cevabımız cumhuriyetçilik olacaktır. yirmi üçüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal Paşa'nın eserlerinden biri değildir? Nutuk en önemli eseridir. bin dokuz yüz on dokuz ile bin dokuz yüz yirmi yedi yıllarını kapsıyor. Geometri, Karlsbad Hatıraları, Cumalı Ordugahı Mustafa Kemal'in önemli eserleridir. Ancak Cehennem Değirmeni Rauf Orbay'a aittir değerli arkadaşlarım. Rauf Bey'e aittir. Dikkat! Geldik yirmi dördüncü sorumuza. Genel kültür açısından bilmeniz gereken bir soru. Hatay Cumhuriyeti'nin ilk ve tek cumhurbaşkanını sizden istedim. Abdülhalik Renda kimdir değerli arkadaşlarım? Atatürk döneminin son meclis başkanıdır. Abdülgani Türkmen kimdir değerli arkadaşlarım? Hatay Cumhuriyeti'nin ilk ve tek meclis başkanıdır. Abdurrahman Melek Hatay Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı olarak bilinir. Tayfur Sökmen doğru cevabımız. Tevfik Rüştü Aras Atatürk döneminin Dışişleri Bakanı'dır. En önemli gelişme Montreux Boğazlar Sözleşmesi'dir. Cevabımız Tayfur Sökmen olacaktır. Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi. İkinci Dünya Savaşı'ndan önce hayat sahası ideolojisini gerçekleştirmek amacıyla saldırgan tutum izleyen devlet aşağıdakilerden hangisidir? İtalya'nın politikası Mare Nostrum'dur değerli arkadaşlarım. Yani bizim deniz. Almanya doğru cevap. İngiltere yatıştırma politikasını takip etti. A B D Monroe politikasını takip ediyordu. Ta ki Japonlar saldırıncaya kadar. Japonlar yeni düzen başlığı altında hareket ettiler. Asya Asyalı'nındır. Cevabımız Almanya. yirmi altıncı soru. Soğuk Savaş döneminde imzalanan Paris Antlaşması ile on iki ada hangi ülkeye verildi? Biliyorsunuz ki İtalya'dan alınıyor, Yunanistan'a veriliyor değerli arkadaşlarım. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği Doğu bloğunu yönetecek. Yugoslavya ve Çekoslovakya, Çekoslovakya çok uluslu yapıda kalmaya devam edecekler. Ta ki bin dokuz yüz doksan bir yılına kadar. Cevabımız Yunanistan olacaktır. yirmi yedinci ve son sorumuz. <clears throat> Yumuşama döneminde A B D ile Çin arasındaki bağları güçlendiren gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Burada e, iki masa tenisi takımının mücadelesini arayacağız. Mekik diplomasisi A B D'nin yapmış olduğu en önemli diplomasilerden biridir. Bunu Kissinger yapıyor değerli arkadaşlarım. Buradaki amaç neydi? Arap-İsrail savaşlarını biraz da olsun sona erdirmeydi. Özellikle Mısır ile İsrail arasındaki sorunları e, çözüme kavuşturmak içindir. Ping-pong diplomasisi doğru cevabımız. SALT bir Antlaşması ile nükleer füzeleri sınırlandırma kararı alınıyor. SALT iki yürürlüğe girmiyor. Nixon doktrini bir nevi Monroe doktrini gibi düşüneceksiniz. Yumuşama döneminde A B D takip etti. Cezayir Antlaşması e, Araplar arasında gerçekleşen antlaşmalardan biridir. Cevabımız ping-pong diplomasisi olacaktır. Masa tenisi takımları. Beğeni paylaşmayı unutmuyoruz. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşçakalın.